Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir inşallah. Evet canım gönül dostlarım, bugün sizler için yine sizlere özel bir Makbuş Abla açılımıyla sizlerle birlikteyim. Bugünkü açılımımız engeller kalkacak mı? Ne zaman sorusuna yanıt arayacağız hep birlikte. Eğer ki siz de aranızdaki engellerin ne zaman kalkacağını ya da engelleriniz var ise bu engellerden ne zaman kurtulacağınızı ya da kurtulacak mısınız merak ediyorsanız şöyle yaklaşın bakalım ekranın karşısına. Şimdi engeller deyince illa telefon engeli, WhatsApp engeli olarak düşünmeyin. Şimdi hep ben ne derim? Görünen ve görünmeyen engeller. İşte görünmeyen engeller nedir? Aile engelidir. İşte onun ayak bağı olan bir şey vardır. Sizin ayak bağınız olan bir şey vardır. Bir türlü kavuşmanıza engel oluyordur. Yani bir türlü kavuşamadığınız, işte bağımlılıkları vardır gibi gibi gibi. Bunları da baz alabilirsiniz bu açılımda. Haydi bakalım, o zaman hazırsanız her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alarak hemen şöyle bir seçmeye başlıyorum. Tabii ki sizler de odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz. Tabii ki aklınızda, kalbinizde niyet ettiğiniz kim varsa, benim kedilerin tüyleri her yerde bu arada. Evet, şöyle bir odaklanın, rezone olun. Evet, önce can, sonra canan diyerek önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde niyet ettiğiniz, hani şu engelleri kalkacak mı diye merak ettiğiniz kimi niyet ettiyseniz burada ona odaklanın ve kartlara şöyle bir enerjinizi yollayın. Ve tabii ki bu açılımların kolektif enerjiye, yani burada bütüne kendi YouTube ailemi olduğunu unutmayın. Siz size ait olduğunu düşündüğünüz kısımları sevgiyle alıp kabul edin. Ha eğer ki daha bireysel, ben daha kendime ait özel yanıtlar arıyorum diyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından, WhatsApp iletişim hattımdan Yazarak benden randevu talebinde bulunabilirsiniz ve bireysel danışmanlık için tabii ki. Ve ilk kez izliyorsanız <clears throat> lütfen abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın ki bizim yorumlarımız, beğenilerimiz biliyorsunuz çok kıymetli, özellikle beğeniler ve hype puanlaması ki hype puanlamaları tamamen ücretsiz. Zaten kanalım ücretsiz arkadaşlar. Benim kanalım ücretsiz bir kanal. Ücretli izlemiyorsunuz. Yani ben ücretli abonelik sistemi bile hani kurmayı düşündüm. Sonra vazgeçtim, istemedim. Tamamen her şeyi ücretsiz. Theta Healing his yüklemesi çalışıyorum. Beğenilere ve hype puanlamalara. Hemen yorumların orada iki tane nokta var böyle üst üste. O noktanın birini kaydırıverdiğinizde hemen orada hype'leme var. Orada hype puanına basarken ya da beğeni like işaretine basarken aklınızda, kalbinizde, niyetinizde ne varsa, mesela şu an engel açılımı yapıyoruz. Engeller kalksın bir an önce diyerek niyet alarak da oradan da şöyle bir iki kat double bir yükleme yapabilirsiniz. Evet canım gönül dostlarım, tabii ki ilk kez geldiyseniz lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyorum bir kez daha. Ve süper teşekkürlerin sokak hayvanlarına, haycanlara, mama desteği, barınak yardımı ya da sağlıklarıyla ilgili kullanılmak üzere gönderildiğini hatırlatmak isterim. Her kim hangi niyetle de gönderiyorsa Rabbim kat be kat onlara bu yaptıkları güzelliğin faydasını versin arkadaşlar diyorum. Ve bakalım engeller kalkacak mı, ne zaman sorusuna bakalım hangi mesajlar geliyor. Hazır mısınız? Evet, şimdi harika. <clears throat> Şimdi canım gönül dostlarım, bu videoyu izlediğiniz andan itibaren tabii ki ilk etapta ben ne yapıyorum? Zamanla başlıyorum. Şimdi geçtiğimiz 8'li zaman dilimi içerisinde 8 saat, 8 gün, 8 hafta, 8 ay ya da 8. ay ya da ayın 8'i, 18, 28 ya da 8'li bir saat diliminden beri niyet ettiğiniz kişiyle aranızda düşünce ve fikir ayrılıkları yaşadığınız için belki bir tartışma yaşadınız, belki bir kavga yaşadınız, belki sıkıntılı bir gündeminiz oldu. Ve o günden itibaren de aranızda bazı engeller oluşmuş. Şimdi bu engeller az önce söylediğim gibi telefonunuzu silmiştir, telefonunuza engel koymuştur ya da işte arama engeli, WhatsApp engeli ya da sosyal medya engeli koymuştur. Ya da yine düşünce ve fikir ayrılığından kaynaklı işte bağımlılıklarımdan vazgeçmiyorum, işte ailemden vazgeçmiyorum, onları tercih ettim falan filan gibi, neyse artık hani kendinize göre alıverin derken bunu kastediyorum. 8'li bir zaman öncesinde yaşadığınız bu düşünce ve fikir ayrılıklarından kaynaklı aranıza girmiş Engeller var. Şimdi arkadaşlar hemen ilk etapta şu mesajla başlamak istiyorum. Şimdi aranızdaki kutsal bağ hala devam ediyor. Şimdi niyet ettiğiniz kişi sizinle bağlantılı tamamen kaybetme korkusu. Hatta tamamen belki de sadakatsizlik ve güvensizlik korkuları duymaya başlamış. Bakın şimdi belki aslında bu duygular karşılıklı da olabilir. Hem sizden ötürü hem karşı taraftan ötürü. Ama her iki tarafta da bir kaybetme korkusu, bir tamamen bitiş, gidiş yani söz konusu. Ama ve lakin şimdi bu kartım benim zaten bitiş, boşanma, ayrılık kartıdır aynı zamanda korkularla beraber ama ters geldiği zaman biliyorsunuz benim kartlarım ters ve yüz olarak görüyorum ben her zaman. Ki bunu YouTube'da ilk yapanlardan biriyim ki ilk yapanım, hatta öyle söyleyeyim. Hatta ben bunu ilk yaptığımda çok eleştiri de almıştım. İşte kartın tersi yüzü olurmuş bilmem ne. Şimdi maşallah herkes yani şükürler olsun arkadaşlar. Yani ben işimde birçok şeyin başını çektiğimi çok iyi biliyorum. Yani liderliğini ve önderliğini yaptığımı çok iyi biliyorum. Bununla da gurur duyuyorum. Zaten benim düzenli ve çok eski takipçilerim bunları çok iyi biliyorlar. Şimdi ters geldiği zaman şudur. Sizin aranızda evet bu korkular yaşanıyor. Karşı tarafta da sizde de, ama ve lakin aranızdaki o kutsal, değerli, özel ve bitmeyen bir bağlantı devam etmekte. Yani aranızdaki o enerjisel bağlantı kopmamış arkadaşlar. Şimdi burada özellikle niyet ettiğiniz kişiyle ilgili bu engellerin kalkması ya da bir an önce artık bir yüzleşmek, bir konuşmak ya da bir iletişime geçmekle ilgili gerçekten çok dua ediyorsunuz, dilekler diliyorsunuz, niyetler ediyorsunuz ama o dualarınız ve dilekleriniz de Allah'ın izniyle evelallah inşallah kabul olacak. Çünkü bakın görünenin arkasında görünmeyen bir şeyler var. Yani sizin sandığınız ya da zannettiğiniz gibi olmayan bir şeyler var. Evet, bazı engeller olabilir şu an aranızda ama bu engellerle ilgili özellikle aklınızdaki kişiyle bağlantılı ve sizinle ilgili ya da ilişkinizle ilgili bir şeyler düşündüğünüz ya da zannettiğiniz gibi değil. Yani arka planda başka başka şeyler olduğunu da öğreneceksiniz. Ki dörtlü bir zaman veriyorum size arkadaşlar. Dörtlü bir zaman dilimi içerisinde bir anlaşma yoluna gideceksiniz. Bu engeller kalkacak. Hatta ilk etapta bir üçlü zamanımız var. Yani bugünden itibaren 3 gün zamansız zamanı olduğunu bir daha hatırlatıyorum. İzlediğiniz zamandan geçerli. Bugünden itibaren 3 gün, 3 hafta, 3 ay, 3. ay ya da üçlü bir tarihte bir kere ilişkinizle ilgili bir şifalanma, bir iyileşme, bir sağlıklı bir durum gündemde olacak ve hemen akabinde zaten dörtlü bir zamanda da bu engeller kesinlikle ortak bir noktada, ortak bir paydada anlaşarak Engellerin kalkması söz konusu. En çok da burada karşınızdaki kişinin size bir iyilik, bir güzellik ya da bir lütufla gelmesi söz konusu. Ve bakın arkadaşlar, burada en önemli nokta size bir doğruluk ve dürüstlükle, size bir samimiyetle gelecek bir aklınızdaki kişi söz konusu. Ayrıca burada <clears throat> önemli olan bir noktada şu arkadaşlar, sadece aşırı sabırsızsınız. <coughs> Çok pardon. Aşırı sabırsızsınız. Lütfen bu ara sabrınızı törpüleyin. Acele etmeyin. Akışta kalın. Zamanı bırakın bir şeyleri. Görmeyin, duymayın, konuşmayın ama kaderce, yani bir şeyleri görmezden gelin, duymazdan gelin. İşte çok konuşmayın, anlatmayın. Çünkü burada akışta kaldığınızda, anda kaldığınızda, acele etmediğinizde, sabırsız davranmadığınızda, şu engeller kalksın, kalksın, kalksın falan diye. Çünkü burada beklediğiniz zaman kazanan siz olacaksınız. Dediğim gibi en azından size doğruluk ve dürüstlükle gelecek. En önemlisi burada hala aklında, kalbinde varsınız. Hatta ve hatta size bir devri kapatıp bir devri açarak gelecek o engellerin kalkışıyla beraber, ki en çok da burada en güzel nokta şu: hangi konularda düşünce ve fikir ayrılığı yaşayarak engeller konduysa araya ya da o engeller girdiyse orada size nasıl gelecek biliyor musun? Burada niyet ettiğiniz kişi sen haklıymışsın diyerek gelecek. Bunu da unutmayın. Şimdi bakalım diğer kartlar nasıl destek verecek bize. Evet, şimdi burada ne dedim? Görünenin arkasında görünmeyenler, hiç beklemediğiniz yerden gelecek. Belki bir darbe ya da bir haber sizi şaşırtabilir. Bu engellerle de bağlantılı. Evet, bir haksızlığa uğradığınız çok net ve bariz bir şekilde ortaya çıkacak ve burada özellikle aşk hayatı ve ilişkiyle ilgili burada maddiyatın da söz konusu olduğu bir şey var ama ben manevi anlamda söylüyorum ama her ikisinde yorarsam hem maddi hem manevi anlamda aklınızdaki kişiyle ilgili artık ne emek verdiyseniz bu emeklerin karşılığını alacaksınız ama sabırlı olmanız gereken bir süreç var. Bunu ısrarla söylüyorum ve şurada ne demiştim? Çok dua ediyorsun, dilekler diliyorsun diyorum ve bakar mısın? İşte buyurun. Dileklerin kabul olacak diyor kart zaten size. Büyük bir başarı kazanacaksın zaten. O engellerin kalkmasıyla kendine olan özgüveninde bir yükselecek. İşte buyurun, adalet kartı bize diyor ki hak ve adalet yerini bulacak. Bu engellerle ilgili sana bir haksızlık yapıldıysa ilahi adalet devreye girecek ve seni büyük bir ödül bekliyor. Bunun sonunda sabrının zaferini yaşayacaksın zaten.
Ki bir devri bitirip bir devri başlatacak demiştim. İşte buyurun, yine Makbuş Abla ve kolektifinin enerjisi. Ne dedim arkadaşlar? Şifalanacak dedim. Bir devri bitecek, bir devri başlatarak size gelecek dedim. Bir dönemi kapatacak dedim. Ve bakın yeni kararlar alarak, yeni kararlarla o engellerin kalkışı sizi mutlu edecek ve karşınıza gelecek bu fırsatı iyi değerlendirmeniz de sizin için çok önemli. Çünkü kalkan bu engelin arkasındaki o iletişim belki de sizin için bir fırsat olacak. Bu fırsatı olumlu bir şekilde değerlendirmen çok önemli olacak. Çünkü bu da senin için bir şans olacak. Evet, bu aralar umudunu kaybettiğin bir dönemin içerisinde olabilirsin. Yani öyle gözüküyorsun. Ama burada hala aslında daha iyi görmen gerekirken kaybettiklerine bakıyorsun. Eğer bu şekilde devam edersen hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Evet, bu engellerden kaynaklı acı çekiyor olabilirsin. Ama ve lakin engeller kalktığında bir romantizm ve romantik bir süreç seni bekliyor. Evet, birçok mücadele verdin ve çaba verdin. Ay arkadaşlar, bu kadar olur ya. Bakın arkadaşlar, iki adalet kartının da gelmesi görüyorsunuz. İşte buyurun. İşte gözünüzün önünde çektim kartları. Bakın görüyorsunuz. Yani bir adalet söz konusu burada. O mücadelenizin ve çabanızın karşılığını mutlaka alacaksınız. Ve bakın ben ilk başlarken zaten ne demiştim? Aranızdaki kutsal bağ devam ediyor. O enerjisel bağ kopmamış dedim ve bakın karşılıklı bir bağlılık ve bağımlılık söz konusu. Evet, ortada bazı yalanlar var. Aslında bu engelle de ilgili olabilir. Yani bu engelleri size bir sahtekarlıkla, ikiyüzlülükle, yani samimi olmadan yapmış olabilir. Burada biraz bencilce düşüncelerinde, yani egoistçe düşüncelerinde olduğu söz konusu aklınızdaki kişinin, ama aslında burada belki de sizi koruma amaçlı bunu yapmış olabilir. Yani siz zarar görmeyin diye o engelleri koymuş olabilir ya da siz koymuş olabilirsiniz, ama engeller kalktığında zaten bakın evlilik, nişan, sağlam bir birliktelik ya da güzel giden bir birliktelik söz konusu olacak. Yani engeller kalktığında her şey ilişkide böyle tıkırında tıkır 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 gidecek bir sürecin içerisine girecek. Evet, burada bir zirveye ulaşmanız da söz konusu. Her iki tarafında birbirine karşı güçlü bir isteği ve arzusu var. Hatta etkileşim enerjisi güçlü bir şekilde arzulanıyor. Hatta ve hatta burada tensel ve ruhsal anlamda, özellikle cinsel anlamda da Bir istek ve özlemin söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Ama burada yine diyorum, bakın burada eskiden yaşanan şu geçmişten gelen düşünceler ya da o bilinçaltındaki bazı dürtülerin ortaya çıkması ve sizin haklılığınızın ortaya çıkması da bu engellerin kalkması büyük bir etken olacak. Bolluk bereket dolu bir süreç sizi bekliyor. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda engellerin kalkışıyla beraber bak geride bırakılmış bir ilişki hatta gündeme gelebilir. Yani burada sizin ya da karşı tarafın ya da geride bırakması gereken bir ilişkiyle ilgili bir gündem. Yani eskiden gelen bir karması söz konusu olabilir ama buradan şöyle bir şey var. Her iki tarafta ders çıkararak, evet ben dersimi aldım, ediyorum ezber diyerek size bu engelleri kaldırıp da koşa koşa gelmesi de söz konusu olacak. Evet arkadaşlar, sonuç olarak kartımız der ki başarılı bir sürece doğru gidiyorsun. Engellerin kalkmasıyla ilgili bir zaferin var ve önümüzdeki günler senin içinde gücünü de ortaya koyup böyle özgüvenini de yükselteceğin, kendine olan güvenini de geri kazanacağın bir süreç olacak. Özellikle bu engeller kalktığında. Evet. Evet canım gönül dostlarım, bugünlük de benden bu kadar. İyi ki yine benimleydiniz. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.